Gidiyoruz yakına. Kedicik. Fırın. Evet. Hanıma söyleyeyim oradan bir şey almasın. Marketteki gibi ambalajla değiller. Buraya sıçmışlar, kaldırmışlar. O da fırın. Yolda boklar. Bu sefer aynı yerden geçerken tek kedi yok.
Niye?
Apartmanın önünde kahverengi leke. Kapının önünde boydan boya, geri gelirken çekeriz. Bu sefer bisküvi. Bok değil. Bokunu da oraya sıçacak. Sürme göz motor sürecek. Motora meraklı. Pişt, sürme göz. Ne haber? Ne var orada? Su içiyor ha. <laughs> Motordaki suyu içiyor. Evet, dönüş için bir prostat nakliyat yerleştiriyoruz. <laughs> Profesyonel taşımacı bu. Profesyonel trafikin Hamza Yusuf. Diğeri ise biz evde yokuz bahanesinde. Evet, artık kedi oynatmıyoruz. Pancurun üstünde yok, içinde yok. Burada yok. O eskidendi. O eskidendi be. Onu da ben mi?